Hepiniz Yarım Kanat kanalına tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Yepyeni bir PUBG, yepyeni bir video, yepyeni bir eğlence. Hadi bakalım. Dozu atladık ama. Evet arkadaşlar, bu arada video like ve abone olmayı unutmayalım. Rozo kimse inmedi mi ya? Sanki orada birini gördüm gibi ama. Dur bakayım. Lan. Hey dur. Ha. Kaçamazsın. Senin arkadaşların nerede? Ay. Adam neye uğradığını şaşırdı bir anda. <laughs> Kaçma çabanız yok mu? Şu AKM 10 numara oldu var ya. Nereden bulduysan helal olsun sana. Bak bota bak. Bot vs gerçek adam. Ama lan bota bak ya. Hepiniz ölüm. Arkadaşlar neredeyse bir haftadır oynuyorum ve çok fazla hile vardı. Şu aralar sanki biraz hile azaldı gibi. Hilesiz bir oyuna denk geldik gibi. Hadi bakalım. Biraz bot taklidi yapalım. Tuzağımızı kuralım ve bekleyelim derken sen nereye kaçıyorsun bakayım? Buraya mı girdin? Lan? Adamı kaçırdım.
Göremiyorum, kör oldum. Aha. Geri dön, geri dön. Buradayım. Allah'ım. Bot gelmiş. Lan gel lan buraya. Ya saklanma işte şuraya. Bak arkadaşın ne güzel. Umudunu kesmiş orada bekliyor. Seni de deliğinden çıkartırlar şu bombayla. Ya. Abbas seni. Abbas yolcu. Lobiye doğru gitmek istiyormuş. Yaşasın. Oğlum dur. Dur lan. Lan arabamı mahvettin ya. Şimdi bunun satış fiyatı düşecek. Ne olacak şimdi? Senin yüzünden. Bir de kaçıyorsun ya. Niye kaçıyorsun? Hem arabamı mahvet hem de sonra kaç. Hani şurada adam mı var? Dur sana bir... Lan ölsene. Lan bir tane Oha be, bir tane indiremedim ya. Allah'ım. Tuşları da karıştırdık. Bak işte. Dur bir saniye. Ya abisi niye böyle yapıyorsun? Bak bir de bomba attı ya. Dur bekle, seni acı çektireceğim. Lan hala atıyor. Lan arabamın üstüne geldiyse var ya. Göster lan kafanı bir daha. Kanka beni mi arıyorsun? Yazık oldu sana. Aa, araba var şurada, adam olabilir mi? Dur bakayım. Harbiden ha, adam var. Dur. Beni görünce hemen taşın arkasına saklanıyor. Ulan AVM mermisi yiyorsun.
Yani illa iki defa mı sıkmak lazım? Seni kaderine terk ettiler demek ki. Kimse kurtarmaya gelmiyor seni. Uzaklardan denemeler. Şu ileride büyük çatışma var gibi ama isterseniz hep birlikte bir kontrol edelim. Lan dur. Senin elbisen ne güzelmiş öyle. Adam neye uğradığına şaşırdı. Önce şu baygını bir indirelim. Neyse, şunu kurtarmaya geleni de indiririz şimdi. Ulan haritayı temizlediniz bir saniye ya. Bekleseniz ya beni de. Geçiş ücretli. Geçiş ücretini ödemezsen sıkarım. Canını alırım senin. Az önce vurduğumuz adam öldü galiba. Yatarsan yere yatırırım seni. Haberin olsun. Lan var ya. Ben de tek kişi zannediyorum adamı. Enseni gördüm ama lan <laughs> bonus çıktı bir tane. Gördüm seni. Bekle, geliyorum oraya doğru. Kaçma sakın. Ayak sesi daha var ama. Önüm arkam sağım solum her yer şu an adam. Yani gerçekten hile yokmuş herhalde, baksanız ya. Alan daraldı ve hala bir sürü insan var. Sonunda yani şükür. Lan bitirdin oradaki adamı ya. Sabahtan beri sıkıyorsunuz birbirinize. Şu an diğer adam çıldırıyor var ya. Kaderinden kaçamazsın.
Dur lan. Az önce seni ensenden görmüştüm ama şimdi bırakmayacağım. Durun ya, yapmayın. Gördüm orada uzakta adamı. Dur sıkacağım derken lan oğlum. Geber lan. Pis herif. İçimde patlattın adamın öldürme heyecanını. Yazıklar olsun sana Rodrigo. Son bir adam. Acaba nerede? Hadi uğraştırma beni, çık artık. <laughs> Bu kadar. Yapacak hiçbir şey yoktu. Evet arkadaşlar, yepyeni bir PUBG Mobile videosunun sonuna geldik. Bu arada arkadaşlar kanala abone olup like atmayı hep unutuyorsunuz. Yani o kadar emek veriyoruz. Lütfen siz de karşılığında bir like bize çok görmeyin. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın. Seviliyorsunuz.